İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesine geldi öncelikli olarak. Vatandaşları dinledi, esnafı ziyaret etti. Akşener daha sonra Malkara ve Hayrabolu ilçelerinde vatandaşlara hitap ederek esnaf ziyaretinde bulundu. İlk olarak Süleymanpaşa ilçesinde halka hitap eden ve esnaf ziyaretlerinde bulunan Akşener'in sonraki durağı Malkara oldu.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok memnun. Geç kızım sen de şuraya, ben ikiniz beraber görüşürüz. Hadi fotoğraf çek bakayım adam.
Malkara programı öncesi Ahi Evren köyünde mola veren Akşener, köy kahvesinde çay içerek birebir çiftçinin sorunlarını dinledi.
Sana da ilk şeyi veren, İmzayı veren. Allah razı olsun. Ya ben de kayıtlıyım, size de kayıtlıyım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ama ben... Evet, kenarından içeyim bakayım. Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Malkara ilçesinde partililer ve vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılanan Akşener'e vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Şimdi esnaf dükkanlarını gezeceğiz. Bu bölge ekonomik olarak iyi bir bölgedir. Tekirdağ merkezden geliyorum. Tekirdağ merkezde esnafın hali içler acısı. Eminim Malkara'da da durum aynı. Şimdi yapacağımız tek bir iş var. Seçmen veli nimet olmalı. Nasıl o dükkanların içinde müşteri veli nimetse seçmen de veli nimet olmalı. Seçmenin veli nimet olması için siyasetçiyi ayağınıza getireceksiniz.
Hükümet konağı önünde toplanan vatandaşlara hitap eden Akşener, el ele verip bu düzeni değiştireceğiz. Demokrasiyle, oylarınızla sandıkta emekli edeceğiz inşallah. Ondan sonra da en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olacak. Asgari ücret zamlarla karşılaştığı zaman eğilmeyecek, bükülmeyecek derecede olacak, dedi.
Kalp kalbe verip bu harami düzeni demokrasiyle, oylarınızla sandıkta emekli edeceğiz inşallah. Birlikte edeceğiz. Ondan sonra da en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olacak. Asgari ücret zamlarla karşılaştığı zaman eğilmeyecek, bükülmeyecek, üzülmeyecek derecede olacak.
Akşener daha sonra esnaf ziyaretlerinde bulunarak esnafın dertlerini, sıkıntılarını dinledi.
Yani çok iyi değil. İki usta çalıştırıyorduk. Şimdi bir usta çalıştırıyoruz. Maalesef işlerimiz düştü. İnşallah daha iyi olacak. İnşallah. Umut ediyoruz. İnşallah. İnşallah. Ekonomimiz biraz bozuk yani.
Mesela kaç çuval işliyordunuz, kaç çuval işliyorsunuz? Kaç kişi çalışıyor?
Burada önceden 3 usta çalışıyordu, şimdi bir usta çalışıyor. Ve kendimiz çalışıyoruz. Kendimiz çalışmasak belki de yapamayacağız. Evet. Eltim, ben, kayınvalidem, kayınpederim hepimiz çalışıyoruz ailece.
Esnaf ziyareti esnasında Akşener'e yoğun ilgiden dolayı izdiham yaşandı.
Dernek Başkanı.
Akşener'in son durağı Hayrabolu ilçesi oldu. Meral Akşener Hayrabolu'da Başbakan Akşener sloganlarıyla karşılandı.
Benimle beraber olduğunuz için, benimle arkadaşlarımla birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Siz bu ülkenin asli unsuru, bu asil Türk milletisiniz. Büyük milletsiniz, seçmensiniz. Veli nimet olacaksınız. Ve bu harami düzeni birlikte el ele verip emekliye sevk edeceğiz inşallah.
Miting yerine birebir dokunarak siyaset yapmayı tercih eden Akşener, halka hitap etmesinin ardından cadde üzerindeki iş yerlerini gezerek esnafın sorunlarını birebir dinledi.